Ankara Şehir Hastanesi Projesi Mamak Kusunlar Zirvekent'te hayat buluyor. Geniş imkanlar ve olanakları sayesinde bünyesinde barındırdığı yüz altmış beş acil yatağı, yüz doksan üç yoğun bakım yatağı, yüz altmış beş poliklinik odası, otuz beş ameliyathane bulunacak hastane, sadece şehrin ve bölgenin değil, ülkenin en modern sağlık kurumlarından birisi olacak. Büyük bir istihdam sağlayacak olan hastane, Türkiye'nin önde gelen sağlıkçılarından büyük beğeni aldı.
Audio preview.
Kusunlar Zirvekent'e yapılacağı belirtilen hastanenin, Mavi Göl ve Kayaş bölgesinde alt yerleşkelerde ekleneceği belirtildi. Sadi, Zirvekent Kusunlar'a yapılacağı kesinleşen üniversitenin, tıp bölümünde okuyan öğrencilere ek fırsatlar ve imkanlar sunulacağını sözlerine ekledi. Ulaşımında tamamlanması beklenen metro ve genişletilmiş ulaşım imkanları sunulacak. Alanında ilkleri barındıran ve vatandaşların ihtiyaçları doğrultusunda yapılacak hastane, ülkemiz için önemli bir değer olacak.
Audio preview.
Son zamanlarda Zirvekent Kusunlar bölgesinde başlayan hızlı yapılaşma, konut ihtiyacını arttırmaktadır. Ortaköy'de yapımına başlanan üniversite haricinde, Kusunlar Zirvekent'e yapılacak olan hastane, metro, gar projesi, lüks konut projeleri ve Zirvekent'e yapılacak üniversite projesi ile siz de bölgede yerinizi alın.
Audio preview.